Dans mon quartier, on laisse les armes à l'entrée, les radins.
Yay burcuyum. Yayımı okur musun delikanlı?
Boğa burcuyum. Yükselenim aslan, dünyayı ele geçireceğim. <laughs>
Oğlak burcuyum ama oğlağın özelliklerini taşıyorum. İşte titizlik olsun, hafif bir soğukluk olsun. Ama bir tanısan sevimliyimdir yani.
Balık burcu olmakla beraber burcumun bütün özelliklerini taşıyorum ve bundan bazen memnunum, bazen memnun değilim.
Koç burcuyum ben.
Çoğunlukla bu burcu kimse sevmez. İki yüzlü falan bulurlar. Ama ben seviyorum, bazen bencil olmak gerekir. İkizler burcu.
Koç burcuyum abi. Ve burcumu çok seviyorum. Yaratıcı, lider, hırslı. Allah be.
Ben yengeç burcuyum. Otur ağla diyorlar. Yükselenim de yengeç. Ben her şeye ağlamıyorum sanki.
Cazibelidir, çekicidir. Her an her şey olabilir. Tehlikelidir de. Ama nasıl büyüttüler, nasıl nasıl? Akrep burcuyum.
Ben Koala burcuyum. Yükselenim de Snorlax.
Terazi burcu. Bir halim bir halim tutmuyor. Çok dengesizim ya. Halbuki ismim terazi. Düşündürücü.
Mais quand même, ce quartier.